Şu dibine şöyle bir basarsın.
Koçak yoksa biz yokuz. <laughs>
Malatya'nın meşhur şekerpare. Burada
Arı soktu. Hadi 3, 2, 1.
Anadolu'nun Horasan'ı Tunceli. Aa, oturan biri var.
Hadi ayaklarınızı sallayın.
Ayaklar.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Biz arkadaşlarımızla birlikte bayram tatili boyunca doğu turu planladık ve gezimize Urfa'dan başladık. Şu anda Atatürk Barajı'ndayız. Daha sonra Malatya, Darende, Elazığ, Tunceli, Bingöl, Muş, Van, Ağrı, Bitlis, Mardin, Midyat, Diyarbakır, en son Urfa'ya tekrar dönüş yapacağız. Gezdiğimiz yerleri de sizlere gösteriyor olacağız. Haydi başlayalım. Çok güzel rengi kesinlikle.
Tertemiz duruyor ha.
Şu an Türkiye'nin en büyük 3. baraj gölündeyiz. Burası Bozova'dan Adıyaman'a gidiş yolu üzerinde TİH'ın santralinin bulunduğu bir alanda. Baraj gölünün toplam 180 kilometrelik bir uzunluğu var. Gölün en derin kısmında da 542 metrelik bir derinlik var. Çok çok büyük bir alanda çok büyük bir derinliğe sahip bir göl. Türkiye'nin de özellikle Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesinde büyük bir su potansiyelini oluşturuyor. Geçerseniz bu taraftan mutlaka gelin bu manzarayı görün deriz. Büyük bir seyir terası var. İçeride de kafeler bulunuyor. Soğuk içeceklerinizi içip bu manzarayı da görüp bir iki fotoğraf çekip devam edebilirsiniz.
Menengiç kahvesi de çok lezzetli.
Tamam hadi hadi.
Burada mutlaka deneyin.
Ama şuradan aşağısına inip bir suya girmek ne güzel olur ha. Suya girip çıkacağız.
Suyun rengi muhteşem.
He?
Kesinlikle girilmeli.
Ya en az benim yani kendim.
<laughs> Senin Atatürk Barajı'nın seyir terası bölümüne girişte de böyle bir zakkum ağaçlarından bölüm yapmışlar. Bura bile çok keyifli. Şimdi istikametimiz Darende. Adıyaman üzerinden Darende'ye doğru gideceğiz. Bakalım oralarda neler var. Sizlere yine paylaşıyor olacağız. Şimdi görüşürüz.
Çok güzel görünüyor.
Barajın bir kısmı.
Tamam.
Sahibine bir eşya üzerinde kullanma, semerelerinden yararlanma ve hukukun çizdiği sınırlar içinde dilediği gibi tasarrufta bulunma yetkilerinin tümünü veren aynı hak aşağıdakilerden hangisidir? Mülkiyetmiş arkadaşlar. Bravo.
Darende'ye gitmeden önce Adıyaman'a uğramıştık. Orada da tabii çiğ köftemizi yanımıza aldık. Yol üzerinde bir yerde durduk. Şimdi onu yiyeceğiz. Böyle değişik bir şey. Yağlamışlar. Sarmışlar bol malzemeli. Bakalım nasıl.
Ben daha önce yemiştim.
Bunu da Fetih diye satıyor. Öyle isim vermiş.
Adı Fethi.
Lezzet güzel. Bu arada bu yeni nesil çiğ köfte Kenan Usta diye bir yer vardı. Yorumları güzel diye oradan aldık. Fetih diye satıyor bunu da. Bir porsiyon 30 TL.
Beğendiniz mi?
Teşekkür ederim şerefe. Ama bu şey yapabilir.
Afiyet olsun.
Afiyet.
Teşekkür ederiz.
Biz zaten bardak alalım.
Çay ve baklava servisimiz de vardır efendim.
Başladı.
Buyurun.
Şöyle. Arkada baklava bekleyenler. <laughs>
Çayımız hazır. Baklavayı bekliyoruz.
Antep'e her gittiğimizde uğradığımız baklavacımız Koçak.
Koçak yoksa biz yokuz. <laughs> Koşuya dönmeden bunu bitiririm. Al başına.
Bu nedir? Yaş mı? Evet. Kaymaklı bu. Abi şuna bakar mısın? Sanat eseri.
Lan olur.
Şuna bak.
Tamam, bunlardan alabiliriz ya.
Yolda kayısı
Tamam, şu
Güzel.
gördük tabii Malatya'da.
yeşillerden alalım.
Ha, şöyle.
Şu iyiye benziyor.
Alıyoruz.
Çok güzel, bunlardan alabiliriz.
Evet.
Bir kilo
Bir tane
İyi, tamam.
alalım hadi, tamam.
O kadar seviyor musunuz?
Ben çok severim.
Çok güzel ama.
O zaman
Bir tane
Malatya'nın meşhur şekerpare kayısısını alıyoruz şu an. Ama çok farklı değil mi ama?
Ha?
Oo. Vallahi mükemmel ya.
Şöyle
oluşturmanız lazım.
Tamam.
bir oluştu bir.
Suyu doldursun yapacak adamı bir rahat bırakın.
Ha.
Nereye yapalım?
İş yapan adam da yüzünü işte laf söylüyor.
Avukat mısın?
Ben bugün görümce olmaya karar verdim. Görümcü tarafındayım.
Beni sinirlendirme. Ben de görümcü olursam <laughs> görürsün. Malatya
Yeşili bile tatlı ya.
kayısısıyla yola devam ediyoruz. Bir daha söyleyeyim. Malatya kayısı yiyerek. Ay, tekerleme gibi bir şey oldu. Sen söyle.
Malatya
Ya gördün mü? Malatya kayısısıyla devam ediyoruz.
Malatya kayısısı yiyerek yola devam ediyoruz. Herkesin kendi zevkine göre, kendi seçtiği kayısılarla.
Dayı.
Aynen. Olgunlaşma düzeyine göre ben yeşil severim.
Ben biraz daha şekere dönmüş haline.
Al bence sen.
Çok güzel lezzeti ya.
Bence de.
Böyle hem çıtır çıtır sulu hem de şeker gibi.
Yeşili bile tatlı.
Yani neden şekerpare dediklerini anlıyorum. Pare pare. Çok iyi.
Benim de.
Evet, Darende'ye girdik. Sanat evi de var burada. Restoran falan da varmış. Sadece yukarıdan bakabilirsiniz dediler şu an.
Darende Tohma Kanyonu'na geldik. Şu an kudret havuzlarının olduğu bölümdeyiz. Bugün erkeklerin olduğu bir gün. Erkekler şu an yüzebiliyor. Farklı günler kadınlar için de var. Onunla ilgili bilgilendirme de yaparız. Tam kanyonun içerisinde güzel bir yer ama. Giriş ücreti şu an 12 yaş üstü 150, 12 yaş altı 100 lira. Aa, su buz gibi. Oo, bakayım mı tadına? Güzel ya. Oo.
İçiliyor mu?
İçiliyor.
Bakayım. Ben su uzmanı olarak bir test edeyim.
Hadi geç bakalım.
Oh, bir serinlik. Gözleme de yapıyorlar. Bak, sıcak gözleme.
Kudret havuzunun sıcaklığı da 22 dereceymiş. Bu arada güzel kokular geliyor bu arkadaki yerlerde. Sıcak gözlemeler yapıyorlar. Çok güzel. Gelirsiniz burada havuzunuza girersiniz. Güzel sıcak gözlemelerini alırsınız. Şöyle çınar ağaçlarının gölgesinde. Güzel bir gün geçirebilirsiniz yani. Güzel bir nokta değil mi? Ben çok beğendim ya.
Şöyle bir durum var ama hani kadınlar ayrı, erkekler ayrı girdikleri için yani ayrı günlerde hani erkekler giriyorken kadınlar burada oturabilir. Böyle planınızı yapın gelirseniz.
Aynen.
Ha ördeğe bak, yumurtaya yat.
Ve üstü taşıyor, geri boşaltıyor o boruları.
Müthiş bir rüzgar var ama.
Ben burada suya girebiliyoruz sanıyordum. Nasıl?
Bu kanyona giderken masalar yapmışlar. Suyun içerisinde oturabiliyorsunuz. Şu an Pelin gitti.
Soğuk soğuk. Yalan <laughs> söylüyorlar, çok soğuk.
Evet, şimdi ben de giriyorum. Abi buz gibi. Nasıl?
Çok keyifli. Nasıl, beğendiniz mi burayı? Umduğumuzdan güzel mi?
Ayaklarım çok
Serin. Bence de bir serinlik getirdi.
Oh,
Su öyle aşırı soğuk değil, iyi.
Su aşırı soğuk değil mi?
keyif burada işte.
Benim
Değil bence.
Yani
parmaklarım uyuştu bile.
Ya bu nasıl aşırı soğuk değil?
bence donduruyor. Soğuk.
Kaç derece bu su biliyor musun?
22 derece olması lazım.
Bu 22 mi?
Bu 22 ise.
22 ya.
Ben ısındığım için biraz suyun içinde
Sana öyle geliyor.
Peki Kudret Havuzu'yla aynı su mu bu?
aynı su abi.
Oğlum orada soğukmuş o zaman.
Oraya gidin, orası da soğuk. Yani buz gibidir şu anda.
Oha, soğukmuş o zaman 22 ya.
Bura 22 değil bu.
Bence bura 22 değil ya.
22 abi. Güneş olmadığı için güneş de vurmuyor.
He, serinlikten.
Daha çok.
Hadi ayaklarınızı sallayın.
Ayaklar. Ha şöyle.
Hani şımarık.
Baba manzaraya bak.
Benim ayağımda var.
<laughs>
Ayaklarımız suyun içinde Tohma Kanyonu'nda kahvemizi yudumluyoruz. Çok keyifli ortam. Yanımızda sevdiklerim. Demeyin keyfi mi?
Kanyonun sonuna yürüdüğünüzde Kafe Son diye bir işletme var. Biz az önce o masalarda ayaklarımızı suya sokup oturduk. Böyle oturanlar var, görülüyor zaten. Güzel bir işletme. El açması gözlemeler var. 70 liraya satılıyor. 15 liraya çay satılıyor. İşte demlik çay da var. 150 liraya onu da içebilirsiniz. Biz 4 kahve, bir tane de maden suyu içtik. 220 liralık bir hesap ödedik. Ama şu ses için gelinir. Bakar mısın? Her yer böyle kuşlar, yeşil doğası. Yolunuz düşerse Darende'ye burayı tavsiye ediyorum. Burası da balık mağarası olarak geçiyor. Böyle ilginç bir yer. Aşağı doğru mağara oluşumu var. İçerisinde de bir sürü balık var. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama bayağı derin. Normalde şöyle bir ortam.
Peçete mi?
Balıklı kuyuların olduğu mağarada bu tarafta.
Kanyonun kenarında yürüyüş de yaptık. Ayaklarımızı suya soktuğumuz için yanımızda terliklerimizi de getirmiştik. Sizin de aklınızda olsun, buraya gelirken mutlaka bir terlik bulundurun yanınızda.
Toma Çayı'nın kenarında karşıdan da yürüyerek gidebiliyorsunuz.
Şöyle.
Bir de böyle yürüyüş parkurları yapılmış.
Bana gel.
Giderken orayı kullanıp dönüşte burayı kullanmak mantıklı geldi bize.
Bak.
Buranın da kendine has manzaraları var.
Çeksin.
Kolay gelsin.
Bu ses de güzel işte.
Çok güzel sesi var.
Evet, bu suyun sesi. Günpınar Şelalesi'ne geldik. Tohma Kanyonu'ndan burası yaklaşık 6-7 kilometrelik bir mesafede. Giriş ücreti de 10 lira. Çok güzel akıyor. Biraz da burada keyif yapalım. O taraftan şelaleye kadar gidebiliyoruz.
Kaynağına doğru ilerliyoruz şimdi. Ama.
Burada bir şey var.
Yarenler aldı beni senden.
Güzel bir kebap geldi şu an. Malatya sofrası diye bir menü.
Değil mi? Et gibi duruyor. O et değil ya.
Şu an
Kuzu eti yağı.
bu dibinde evet yağı var böyle çiftlikten.
Kuzu. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ekmek yerine şuna bir banalım bir yiyelim.
Çok mu güzel?
Tam kuzu eti yağı.
Bu farklı bir lezzet.
Kuzu eti yağı bak ye.
Beğendiniz mi?
Bayağı başarılı.
Gerçekten.
Kuzu eti yağı.
Ben de deneyeceğim.
Şöyle bir de sebzeli bir pilav geldi.
Harbiden ekmek olmadan da lan midesi.
Bir bakalım. Bu çok farklı bir şey ya.
Bunu direkt yağda koy.
Böyle
Farklı güzel mi?
Kuyruk yağı
dışını kızartmışlar. Tabandan böyle bir karamelize olmuş, değil mi?
Evet.
Çok güzel.
Siz beğendiniz mi? Çok lezzetli.
Ben böyle severim işte bak, kuş üzümlü falan iç pilav çok güzel.
Bayağı sevdim.
Sen kuş üzümü mü seviyordun? Bana yıllarca yaptırmadın.
Ya şu hayvan yesal ya.
Lezzet patlaması.
Bunu yesen.
Bunu alırsın.
Evet.
Şu dibine şöyle bir basarsın. Biraz gezdirirsin böyle iyiden iyiye.
Budur.
Eser abimize saygılar.
Bu kaburga mı?
Ne eti onlar?
Bu kaburgaymış.
Tarihi Hacıbaba Sinan Et Lokantası'na geldik. Ortaya böyle güzel bir Malatya'nın yöresel kağıt kebabı, işte diğer kebaplarının falan olduğu bir tabak söyledik.
Eren bitiriyor bu arada.
İçli köfte söyledik. İç pilav geldi. İçli köftenin tadımı 10 numaraydı bu arada.
Benim tadına kadar bitiriyor.
Diğerlerine de bakacağız şimdi.
Etin tadına bakıyorum hemen. Lezzetli. Neydi bunun adı?
Malatya sofrası diye karışık bir tabak.
Karışık. Çok güzel. O kadar güzel pişmiş ki. Kuş üzümünü seven benim bu arada Mehmet.
Bu arada fiyat
Biz 4 kişi için 2 kişilik tercih ettik. Bu bile hani salatalarla ve ikramlarla birlikte gayet yeterli. Bilginiz olsun, çok aç değilseniz bence 4 kişi yer. 3 kişi dolu dolu yer.
değil.
2 kişi için fazla. Bence fazla. Fiyatı da 980 liraydı.
Böylece 980 TL. Tanesi 70 liraydı içli köftenin. Şu an kalmadı ama.
Tamam, bize afiyet olsun. Umarım siz de gelir ve burada yemek yersiniz.
Restoran kadayıfı değil. Bu böyle şekeriyle, kadayıfıyla, taş fırında pişmesiyle tamamen annelerimiz yapmış olduğu doğal bir kadayıf. Çok da hafiftir. Öyle pastane ve lokanta işi değil yani.
Şerbeti daha az gibi duruyor değil mi böyle?
İkisine ben sıcak vereyim. Normalde biri sıcak biri soğuk verilir. Ben Hacı Baba'dan aldığımız tılsıma göre ikisine sıcak vereyim. Bu maksat 4 gün kendini muhafaza eder. Köye gidecek şimdi. Ben de arkadaşın kadayıfını özelle ihtimamla kendim hazırladım.
Ellerinize
Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Bunların birinin suyunu yağını mı ekliyorsunuz üstüne? Kaburgadan alıyorsun koyuyorsun değil mi biraz? Çok güzel olmuş bu arada.
Onun ayrı bir lezzet.
Evet.
Bu patlıcanlı, bu biberli mi?
Ellerinize sağlık.
Bizim yediklerimiz zaten bunlardandı. Çok güzeldi.
Hayır, çok güzeldi. Ellerinize sağlık. Kolay gelsin.
Elinize sağlık.
İyi bayramlar.
Kolay gelsin. İyi bayramlar.
Kahvaltı falan bazen yapıyoruz.
Yemeklerimizin hepsini bitirdik. Çok güzeldi. Gerçekten dört dörtlük. Ustalarımıza da ellerine sağlık dedik. Hepsiyle sohbetimizi yaptık. Artık bugünü kapatıyoruz. Yarın rotamız Elazığ. Ondan sonra da Tunceli. O zaman bugünlük görüşürüz.
Malatya'da Divalin Otel'de konaklıyoruz. Odamızı da hemen hızlıca bir gösterelim.
Uyumak istiyorum artık. Sen nasılsın?
Yorulduk. Günü bitirdik.
Banyosu da şu şekilde.
İkinci günden selamlar. Şu an Nemrut Dağı'na geldik. Heykellerin o tümülüsün olduğu yere birazdan patika yoldan çıkarak gideceğiz. Araçla gidiliyor. 100 metrede yürüyerek gidiliyormuş. Şu an karşılama merkezindeyiz. Müze kartla burada girişinizi yapıyorsunuz. Sonra yukarı doğru gidiyoruz. Tam şu noktası.
Hemen bir uyarıda bulunalım. Burada şu an internet bulunmadığı için dijital müze kartı kare kodu alamadık. O yüzden siz kare kodunuzun ekran görüntüsünü alıp gelirseniz daha iyi olur.
Dağda volkanik herhalde şuralar.
Değil.
Değil.
Değil mi?
Kireç taşı burada tamamen.
Kireç mi bu?
Aha.
İşte herkes bunu yanlış biliyor.
Diğer Nemrut'la karıştırıyorlar.
Ama görüntüsü çok volkanik görünüyor.
Değil.
Evet, diğer Nemrut
Şey olmuştu.
Beyaz tepeler.
biraz fenaymış.
Çok sola gitme Mehmet.
Ne? <laughs>
Uçurumdan. Korkuyor musun?
Hem de nasıl?
Bir şey olmaz.
Ciddi mi diyor?
Ha, ben geriliyorum ya.
Ne olacak benim?
Ya yaşlandıkça, evet yaşlandıkça.
Yüksekliğinden mi? <laughs> Yani şimdi sanki çok...
Yaşlandık. Ya 80 yaşına
Gençken daha cesaretli. 18 yaşındaki cesaret hanginizde var şimdi sizde? Yol kötü ya.
Oo, sekeceğiz şimdi. Ay, ay,
Oy.
Yok yok, bir şey olmaz.
Adıyaman'a mı bağlı ne?
yol biraz kötüymüş.
Öbür yol iyi mi?
Tabii orası güzel, orası asfalt.
Öbür yol daha güzel. Bence oraya...
Şoför, tebrik ederiz. Nasıl bir yoldan geldin?
Yani yol biraz kötü. Binek araçlar için biraz hırpalıyor sizi. Ama şöyle göster istersen bak, Tümülüs'e de çok yakın bir noktada geliyorsunuz. Kahta tarafından girmiştik bir öncekinde. O zaman dağın eteğine kadar asfalt yol var. Oradan da yürüyerek patika yolları takip ederek Tümülüs'e geliyorsunuz. Ama biraz yürüyorsunuz yani yarım saati var. Burada
Arı soktu. Arı geldi.
soktu mu?
Soktu galiba.
Soktu mu sokmadı mı kadın? Biz soktu mu acıyor mu?
Sokmadı galiba. Hayır.
Çekil.
Hayır. Hayır.
Arı değil ya, osuruk böcekleri.
Arı, arı. Ne bu?
Osuruk böceği ya.
Ya soktu demek başka bir şey, arı geldi demek başka bir şey yani.
Osuruk falan değil ya.
Çok yürüyüş yolu yok ya burada. Maksimum bir 70-80 metre bir şey. Ama patika şeklinde iyi yani. Sadece araç için geliş biraz zorlayabiliyor.
Çok fazla böcek var ama böcek fobisi olanlar dikkat etsin.
Aracımızı bıraktık. Şu yolu yürüdük ve Tümülüs'e ulaştık. Kahta tarafından gelince bu yolla ulaşımı sağlıyorsunuz. Şu dağın eteğinde iniyorsunuz. Ondan sonra patika yollarla tırmanıp bu şekilde yine Tümülüs'e ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Burası doğu terası. Heykellerin gövdeleri de zamanla depremde yıkıldığı için hepsi önlerine getirilip dizilmiş. Bu şekilde sergileniyor. Nemrut Kralı kendini büyük bir tanrı gibi gördüğü için bu şekilde heykelleştirip tümülüsünü yapmış. Güneşin doğuşunu ve batışını da bu heykellerin karşılaması amacıyla hem doğu terası var hem batı terası var. Şu an doğu terasını gezdik. Batı terasına doğru gidiyoruz. Oralarda bir bakalım. Bu arada gün doğumu ve gün batımı için çok güzel bir nokta. Büyük bir tepe üzerine inşa edildiği için her yeri görebiliyor. Zamanınıza göre gün doğumunu veya gün batımını tercih etmenizde fayda var. Esintili bir havası var. Mesela biz şu an Haziran sonlarındayız. Yine de rahat rahat gezebiliyoruz. Terletmiyor yani. Keyifli.
Pelin'in böceklerle imtihanı.
Hadi 3, 2, 1. Ve çılgın poz. Biz Kasım ayında gün doğumu için çıkmıştık. O videomuzu da şuralara bırakalım. Buraya gelmek isterseniz o videomuzu izleyin mutlaka. Şu an yaz mevsiminde geldik ve etrafta çok fazla böcek var. Bilginiz olsun ve buraya gelirken de çok rahat bir spor ayakkabıyla çıkın. Başka önerimizi diğer videodan izleyin. Suyunuzu almayı unutmayın. Hava soğuksa da esiyorsa da mutlaka üzerinize de bir şey alın. Biz de gezimize devam ediyoruz. Hadi.
Geçtiğimiz yıllarda UNESCO Dünya Miras Listesi'ne giren Aslantepe Höyüğü'ne geldik. Burası 5000 yıllık bir tarihi olan bir yer. Türkiye'nin en büyük höyüklerinden biri. Fırat üzerindeki Karakaya Baraj Gölü'nün batısında ve yaklaşık 30 metre yüksekliğinde bu höyük. Burası milattan sonra 5.
Burası.
ve 6. yüzyıllarda bir Roma köyü olarak, daha sonra da Bizans nekropolü olarak kullanılmış.
Yerleşik düzene geçen yermiş burası.
Geçti.
İlk defa devletin kurulduğu yermiş.
Kim karar veriyor bunu? Devlet memuru karar veriyor. Kim bunun üzerine hegemonya var? Devlet karar veriyor. Bakın burada bunlar devlet için çalışan elemanlar. Bu adam bunu alıyor. Üzerine mühürü kapattığı zaman o adamdan başka kimse açamıyor bunu. Yani devlet her şeyi karar veriyor. Bu anlamda da devletin mekanizmasının ilk çıktığı yerlerden olduğunun göstergesi burası. Sağ taraf ruhban sınıfının kaldığı saraylar, zengin sarayları artı işte tapınak korucuların yaşadığı yer olarak düşünülüyor. Arkada şu plastikler var üzerinde, bakın orada çok büyük bir bebek mezarlığı bulundu. Çok bebek iskeleti çıktığında sebebini bilmiyoruz. Ya salgın hastalık ya da kurban. Ama insan eti bulunmadı, kemiği bulunmadı burada. Şu bölge şehrin yanan bölgesi, son noktası. Yangından şehir terk edilmiş. En son nokta şehir yangından terk edilmiş. Bakın.
Aa, oturan biri var, bakar mısın? Aa, Pelin. Bakar mısın?
Bereket için yapmışlar bunu.
Bak bak, oturuyor burada masada.
Buğday ambarıymış burası.
O işte şeyde de Göbekli Tepe'de de var o işte.
Elinde de bir işaret var.
Doğurmanın, doğurganlığın sembolü.
Desenlere baksana şurada.
Burada bebek mezarı varmış.
Aa, bayağı çizilmiş ya.
Evet, duvarlar hep dolu.
Ha, şunlar hayvan, geyik falan herhalde.
Ona ne diyoruz biliyor musunuz? Dullama diyoruz.
Değil mi?
Kıllanma oradan geliyor.
Beğendin mi?
Harput Kalesi milattan önce 8. yüzyıla ait. O dönem Urartular tarafından yapılmış. 11. yüzyılda da Bizans egemenliği altına girmiş bir kale. Kalede kazı çalışmaları da devam ediyor. Bu dolanger tatlısı yöresel bir tatlıymış. Yanında da Harput'un dibek kahvesini söyledik. Tatlıya bir bakalım. Cevizli.
Cevizli baklavamız aslında bu. Bizim alışık olduğumuz bir lezzettir. Nasıl?
Yoğun cevizli. Çıtır çıtır güzel bence. Tam kahve yanı.
Kesinlikle tam senin seveceğin bir lezzet.
Seyret lokantasından çıktık. Yediklerimiz, sipariş ettiklerimiz çok güzeldi. Şimdi fiyatları da menüyü çektim ben. Onunla ilgili bir bilgi vereyim. Soslu kuşbaşı 400 lira, Harput kebabı 400 lira, sırrın 130, Harput köfte 130, patlıcan söğürme de 100 liraydı. Yani çok güzeldi bu arada söğürme. Tavsiye ederiz. Gelirseniz yolunuz düşerse uğrayın. Görüşürüz. Buzluk mağarasının girişi de bu şekilde. Şimdi tam gün batımı güzel bir zamanda gelmişiz.
Ama mağara açık mı ondan habersiziz.
Sırf gün batımı için bile değer.
Güzel bir noktaymış.
Bence de.
Aa.
Şöyle gidelim.
Kapıdan inmesi var.
Tamam, böyle gidiyor.
Arkadan. Oturmak ki ayakta gideriz zaten.
Aracımızla Pertek'ten Tunceli'ye geçmek için feribota bindik. 75 liralık bir ücreti var. Yaklaşık 10 dakika gibi mesafede. Zaten ulaştık bile yani Tunceli tarafına. Anadolu'nun Horasan'ı Tunceli. Pertek Kalesi de bu arada tam Keban Barajı'nın içerisinde. Gündüz gelirseniz, şu an gece aydınlatması gözüküyor ama gündüz gelirseniz orayı da gezebilirsiniz. Biz araca doğru gidelim. Çıkış yapacağız.